Selamlar, alemlerin Rabbine şükürler olsun bugünden. Huzurluyuz, mutluyuz, sağlıklıyız. Yüce Allah'ın bizlere verdiği emanet ömrün, bedenin, şu mükemmel nimetlerin hamdü senasıyla bugün de her anımızı Kadir Gecesi gibi görüp ebedi hayata hazırlanacağız. Şu hayattaki şu kısacık ömrümüzü ebedi hayattaki ebedi takvalara ulaştırmak için çalışıyoruz. Her günümüzü planlı, programlı ve çok sevdiğimiz Yüce Allah'ın rızasına uygun yaşamaya çalışıyoruz. Şu hayattaki en önemli konular bunlardır. Her gün Yüce Allah'ın rızasının, emirlerinin izinden bir hayatı sürmek. Şükürler olsun ki bu şekilde yaşayabiliyoruz. Sağlığımız, sıhhatimiz yerinde Allah'a şükür. Diyoruz ya, hayatımız gerçekten aşırı kısa. Bakın, mevsimler geçiyor, zaman geçiyor. Bir sürü insan yaşadı, yaşayacak. Son vakte kadar. O vakit de kıyamet günü. Allah'ın izniyle bizim en mutlu olduğumuz gün o gün olacak. Çünkü şu hayattaki yaptığımız her türlü dosdoğru fiiliyat o gün önümüze gelecek. O gün bizlere gösterilecek. Sen her gün namazını, orucunu hakkıyla yapmaya çalıştın. Yüce Allah'ın rızası için hayırda, takvada bir birikim içindeydin. Takva elbisesini giydin ve son anına kadar, ecel vaktine kadar yaşadın. Bunlar lafta, sözde, görünüşte olacak şeyler değil ve şurası da önemli. Birilerinin ne düşündüğü, ne söylediği, ne yorum yaptığı zerre dahi umurumda değil. Önemli değil zaten. Önemli olan Yüce Allah'ın rızasıdır, emirlerine uygun yaşamaktır. Bakın bizlere şu mükemmel bedeni Yüce Allah nasip etti. Şu mükemmel nimetleri bizlere verdi. Ne için? Dosdoğru bir hayatı devam ettirmemiz, hayrı, takvayı gözetmemiz için verdi. Hayatın hiçbir aşamasında hiçbir insan, insan olma vasfını taşıdığı düzeyde harama, batıla girmemelidir. Giriyorsa insanım demesin, değil çünkü. Ancak şeytanın yardımcısı olur öyleleri. Hani diyorlar ya, insan hata yapar. Yani bu sözü söyleyenler emin olun şeytana hizmet edenler. Bile isteye veya başka şekillerde kendini geliştirmeyerek, Yüce Allah'ın kelamı, hak kelam Kur'an-ı Kerim okumayarak, şu dünyanın harami şeytani ideolojilerinin peşinden giderek, şeytani kanunları kendine esas alarak helak olacak cahillerle dolu. Çevrenize bakın, görebilirsiniz. İşleri güçleri şeytanın yardımcılığını yapmak. Bunlara göre her türlü haram batıl konu normal yapılır. Bunların hepsi emin olun insan değil.
Çünkü insan aklını, iradesini kullanan varlıktır. Aklını, iradesini kullanan da Yüce Allah'ın rızasını gözetmesi gerektiğini bilir. Seni Yüce Allah yarattı. Sana şu mükemmel bedeni verdi. Ne için? Kulluğunu dosdoğru yap diye. Ahlaklı olmak, Yüce Allah'ın hükümlerini gözetmek her şeyden önemli. Hiçbir şeyinize güvenmeyin. Hiçbir şey sizi kurtarmayacak. Mal, mülk, zenginlik, makam hiçbiri sizi kurtarmaz. Şu dünyanın oyun eğlenceleri başka bir şey değil yani. Varsa yoksa bunların peşinden giderek bakıyorsunuz her türlü haram konunun peşinden gidiyorlar. Bakın Kelam Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah bizlere söylüyor. Faiz, zina, içki, kumar, şans oyunları, kul hakkı, yalan, iftira, hırsızlık. Bunların hepsi haram. Hayatının hiçbir aşamasında zerre kadar bir harama girmemen gerekir. Müslüman böyle yaşar. Ve her gün 5 vakit namazı hakkıyla eda etmen gerekir. Bakın farz. İster yaparım ister yapmam diye bir durum yoktur. Farz olan ibadet. Her gün 5 vakit namazı hakkıyla eda edeceksiniz. Yalnız Yüce Allah'ın rızası için, o sizi görüyor diye yapmanız gerekir. Öyle lafta sözde ben Müslümanım, her şeyi biliyorum, çok iyi niyetliyim gibi kendini kandıran cahillerden, şeytanın yardımcılarından olmayın. O kadar fazla var ki. Kime sorsanız kendini mükemmel görüyor. Gerçekten mütevazi, İslam'ın nurunu arayan, dosdoğru yaşayan insanlardan olun. Aile ortamlarına bakıyorsunuz, her türlü haram var. Çevrenizde şu toplum düzenine bir bakın. Hem şu bulunduğumuz coğrafya hem dünyanın geneli. Kafir, münafık, müşriklerle, şeytanın yardımcılarıyla dolu ne yazık ki. Allah'ın izniyle biz her gün tuttuğumuz oruç, kıldığımız namaz, dualarımızla daha da dosdoğru bir hayatı yaşayacağız inşallah. Yüce Rabbimizin en sevdiği, en razı olduğu kullardan oluruz diyorum. Hoşçakalın.